Evet, benim bir Mehmet kardeşim var. otuz yıllık kardeşim. Onun yönlendirmesiyle mekandan sıyrılarak size böyle antin kuntin bir video çekiyorum. Bunun ismi de Ara Sıcak. Yani cumartesi rutinimizi bozmuyor. Ara Sıcak bu. Çok kısa. Ee, geçen hafta buluşmamızda, hafta sonu buluşmamızda Merkez Bankası'nın faizi indireceğini, bunun zaten e, fiyatlara bir şekilde yansımış olduğunu, faiz indirdikten sonra kur biraz yukarı gidecek ama ondan sonra tekrar e, bu faiz indirimi öncesindeki seviyelere gidebileceğini söylemiştim. Ee, videonun altında da geçen haftakinin altında bayağı agresif arkadaşlar böyle indiremez, bir indirsin işte sıfır nokta bir indirsin dolar on lira olur filan arkadaşlar vardı. Bana Hakan Efendi falan diyen arkadaşlar da vardı. İşte oluyor, yapacak bir şey yok. Ee, biraz birden fazla disiplin kullanmak lazım belki de bunu anlamak için. Olay sadece iktisat bile değil. İktisat bilmek belki trade ama aslında burada ben kabaca oyun teorisine atıfta bulunacağım. Varsaydığım şey şuydu. Zaten bu kadar kalabalık ortaya çıktıktan sonra, yani zaten işte bir açıklama geldi, Cumhurbaşkanı açıklaması var, Merkez Bankası yok çekirdek enflasyon demiş. Bundan dolayı dolar sekiz otuzlardan sekiz ellilere gelmiş. Zaten bu kaos yaşanmış. Ee, e bunun üstüne o faiz indiriminde bu kadar hazırlıktan sonra indirmiyorum dersek o zaman biz bu işlem hacmini niye yaptık sonucu çıkardı. Onun için madem bu oldu artık bu adım atacak. Faiz indirmesi kolay, doğrudur demedim. Faiz indirme kararı doğrudur demedim. Yakalamaya çalıştığımız şey neyin doğru olduğu değil. Ne yapacağını yakalamaya çalışıyoruz. Dolayısıyla faiz indirimi yapacak. Çünkü bu kadar hazırlıktan sonra bunu yapmazsa bu hareket boşa gidecek. Diğer argümanımı da hatırlarsanız şuydu. E, yani evet evet Ekim'den itibaren Kasım falan indirebilir. E, Ekim indirebilir, Eylül mü indiremez? Yani oyun mu oynuyoruz burada? Ekim'le indirirse laf etmeyeceğiz. Çünkü enflasyon efendim öbürünün altında kalacak. Ama Eylül aa olmaz. Dünyanın sonu gelecek. Böyle mi bakıyoruz? Bu kadar oyun değil. Bu ancak piyasaları da böyle e, ücretsiz demo hesaplardan öğrenen arkadaşların yapabileceği bir yorum. Onun için biraz böyle dikkatli bakmak lazım. Oldu. Ha ne oldu dolar? Tekrar rekor seviyeye geldi ve oradan birazcık gevşiyor. Biraz daha gerginlik olacağını tahmin ediyoruz. Elbette olacak. Çünkü e, durduk yere bütün piyasa birdenbire kesinlikle faiz indirimi beklemiyoruz moduna geçti. Halbuki on gün önce bütün piyasa bekliyordu ama bu sabah birdenbire aniden kimse beklemiyordu. E, beklemeyince de şok oldular. Niye beklemiyorlar onu da bilmiyorum. Yani o hazırlıktan sonra ne oldu da Merkez Bankası'nın fikri değişmiş olabilir ki? Hep beraber biz zaten Cumhurbaşkanı'nın e, Ağustos Eylül görmemiz lazım. Değil mi? Yani pardon, Temmuz Ağustos görmemiz lazım dediğinden, e, Eylül enflasyonuna kadar da atıfta bulunduğundan, e, Eylül'de de bunu indireceğini aslında biliyorduk. Aniden piyasa vazgeçti. Vazgeçince de durduk yere ters köşede kalmış oldu. Neyse, bu ara sıcaktı. E, yarın cuma, yarın bir şeyler olabilir. Cumartesi videomuzda tekrar devam ederiz.